Evet arkadaşlar, size Lenovo bilgisayarlarda Elan Keyboard klavyesinin hatasının nasıl düzeleceğini göstereceğim. Bunun için öncelikle denetim masasına girmemiz gerekiyor. Tabii burada biraz zor olacak girmemiz. Burada klavyemizi açalım. Buradan aygıt yöneticisine giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada hata vermiş. Bu güncellemeden sonra olan bir hata. Peki bunu nasıl kaldırırız? Buradan özellikler kısmına geliyoruz. Buradan ya sürücüye geri dön kısmı var. Eğer bu kısım yoksa bazen bu kısım olmuyor. Bunun için buradan cihazı kaldır diyoruz. Buradan cihazı kaldırıyoruz ya da sürücüyü güncelleştir diyoruz. Bilgisayarındaki sürücülere göz at kısmına geliyoruz. Buradan bilgisayarındaki kullanılabilir sürücülerin bir listesinden seçmeme izin ver kısmına geliyoruz. Buradan iki seçenek var. Buradan bu kısmı seçip sonraki dediğiniz zaman klavyeniz çalışmaya başlayacaktır. Peki diğer yöntem neydi? Diğer yöntem de buradan kapatalım. Cihazı kaldırmamız, yani tamamen kaldırmamız. Bu Elan Keyboard Filter Device kısmını, yani bunu kaldırmış oluyor. Yani bence buna gerek yok. Buradan sürücü güncelleşti değil. Bilgisayarındaki sürücülere göz atıyoruz. Buradan bu kısma geliyoruz. Buradan bunu seçelim. Sonraki diyelim ve kapat diyelim. Şu an gördüğünüz gibi bunun en büyük şeyi bu kısım güncellenen, klavye güncellendiği zaman bu kısım çalışmıyordu. Şu an gördüğünüz gibi caps lock tuşumuz da çalışıyor. Şu an gayet stabil. Hatanın nasıl çözüldüğünü size anlattım.